Kuzey Irak'tayken yazmış olduğum bir şiiri sizinle paylaşmak istiyorum. Şiirimin adı Kro'nun Haykırışı. Ben bir kro, sen bir entel. Dökülüyoruz derslerde tel tel. Anam durmadan örüyor dantel. Artık yeter, kalktı benim şartel. Esenyurt'un asfaltsız yolları, sevgilimin sıcak kolları. Dün harcadım son bir doları, artık yeter, kalktı benim şartel. Şair Kro der ki gideceğim bu diyardan, bir telgraf bile gelmedi yardan. Artık bana hayır gelmez avcılardan, artık yeter indi benim şartel.
Ne haber anne?
Oğlum hadi git başımdan.
Anne bu ne?
Oğlum git başımdan.
Selamünaleyküm kardeş.
Hoş geldin bey.
Hoş bulduk. Çabuk çantamı hazırla, Kuzey Irak'a götür.
Nereye gidiyorsun bey?
Kuzey Irak'a dedik ya karı.
Olur mu bey? Beni niye bırakıp gidiyorsun?
Ne yapalım, açlıktan ölelim mi burada?
Bizim kanunlarımız var bey. Beni boş koymazlar bey.
Senin gibi karıyı ne yapsınlar lan? Çocuk zaten bisiklet istiyor.
Bisiklet isterim, bisiklet isterim.
Ben çocuğuma bisiklet dedirtmem lan.
Beni kime bırakacaksın bey?
Seni babaya emanet ediyorum.
Dınınının. Dınınının.
Ortak geçmişimiz var. Yüzde hep açık yaralar. Ne hatırlattı? Asla parlamış anılar. Başıma her yerde çıkar.
Ya. Değil, nasıl?
Duşin, duşin. Duşin, duşin. Duşin.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Evet sayın seyirciler, ülkemizde kaos ortamı devam ediyor. Trabzon, Manisa, Van ve Edirne'den sonra Hatay'da da bir bildiri okumak isteyen 8 kişi halk tarafından linç edildi. Olayda birçok vatandaşımız yaralandı. Şimdi görüntüleri ekrana.
Evet sayın seyirciler, elimize şimdi son dakika haberi kesmek zorundayız yayınımıza. Elimize yeni bir haber geçti. Yine bir rehine olayı Kuzey Irak'ta. Emrah Gariban adlı Türk şoförü Kuzey Irak'ta teröristler tarafından kaçırıldı. Emrah Gariban'ın yeraltı dünyasının ünlü babalarından Fevzi Bilgin'in manevi oğlu olduğu biliniyordu. Şimdi kısa bir ara veriyorum.
Allah babam bizi öldürecek bu abi ya.
Nasıl olur? Kim kaçırmış? Neyi?
Baba, Araplar kaçırmış.
Nasıl olur? Siz neredeydiniz?
Vallahi haberimiz yok ya.
Ne demek ya?
Baba kurban olmuyor ya.
Durun bir dakika. Bu tuzak olabilir.
Vallahi şu anda hiçbir haberimiz yok abi.
Ne istiyorlarmış bizden?
Ne istiyorlarmış bizden?
Temasa geçemedik daha.
Yapıştır tokat, yapıştır. Buraya bak. Baba buraya bak, buraya bak. Gidiyorum.
Hadi gidiyoruz.
İyi akşamlar. Evet sayın seyirciler. Yine bir haber bülteniyle karşınızdayız. Irak'ta Türk şoför Emrah Gariban'ın teröristler tarafından kaçırılmasından sonra mafya babası Fevzi Bilgin Dışişleri Bakanlığı'na müracaat ettiyse de bir sonuç alamadı. Elimize geçen son bilgilere göre Baba Fevzi ve adamları yarın Irak'a geçip kendi imkanlarıyla bir kurtarma operasyonu düzenleyecekler. Dışişleri Bakanı Abdullah Gül ise olaydan sonra bir açıklama yaptı. Şimdi bu açıklamaları ekrana getiriyoruz.
Arkadaşlar şu an herhangi bir gelişme yok. Irak Dışişleri ile bağlantıdayız. Vatandaşımız Emrah Gariban'ı kurtarmaya çalışıyoruz. Tüm imkanlarımızla durum için seferber halindeyiz. İş tatlıya bağlanmazsa gereken her türlü yolu deneyeceğiz. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne gerek yok. Teşekkür ederiz.
Peki Abdullah Bey, devletin Fevzi Bilginoğlu'na ilişkisi nedir acaba?
Gereken açıklama yaptım. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar gereken açıklama Arkadaşlar gereken açıklama size yapılacak.
Ya Abdullah Bey, ama soru ama.
Arkadaşlar biz de gereken açıklama yapacağız.
Ayrıca Dışişleri Bakanı Gül, ünlü mafya babası Fevzi Bilgin hakkındaki soruları da cevapsız bıraktı. Evet sayın seyirciler, şimdi elimize geçen son bir haberi veriyoruz. Şimdi Irak'taki rehinemiz, vatandaşımız Emrah Gariban'ın son görüntüleri elimize geçti.
Çekimi lan.
Başlayın.
الإغراق المسلمين يا غرف الله فلا فكسي أن مفالمة بقال وخيرما أن قيل الاستبراكما بيقلمة دلاغي بالله لله بلاهي أن فقال مسيح أن خير المرأة في قبل بلا أن بيس قبل فين ألما رحمن
Tanıt kendini.
Adım Emrah Gariban, Diyarbakırlıyım. Kuzey Irak'a çalışmak için geldim. 4 çocuğum var. Ölmek istemiyorum. Baba seni çok özledim biliyor musun? Çirkin karıma buradan sevgiler.
Yeter lan!
Buraya, buraya, buraya. ألم لفغين أن غير البلسرة ألم لا بلغ يراق المسلمين أمريكا أن بغير بس يا الله. Gerçekten de bu görüntüler çok üzüntü verici. Allah Emrah Gariban'ın yardımcı olsun. Ve elimize yine bir son dakika haberi geçti. Jandarma komutan Metan Ergüneş Kuzey Irak'a operasyona gönderildi. Bu da bir ek bilgi olarak kalsın. Hepinize iyi günler diliyorum.
İyi günler.
Delali delali! Hey, silah ver lan!